We can't see it, but we're all trapped inside these strange repeating loops.
Bu hafta vizyona giren filmlerden sizin için seçtiklerimize yakından bakalım.
Billions of people just living out their lives, oblivious.
The Matrix Resurrections.
But this is the moment for you to show us what is real.
Matrix serisinin uzun yıllar sonra gelen dördüncü filmi The Matrix Resurrections, orijinal üçlemenin ana karakterleri Neo ve Trinity'yi tekrar bir araya getiriyor.
I remember this.
It's so easy to forget how much noise the Matrix pumps into your head. Something else makes the same kind of noise. War.
It's my turn to believe in her.
Ouais, allô?
Je vais rien faire sans toi, sans ton accord, rien. De toute façon, c'est à toi qui l'a demandé. C'est un mauvais père. Hein. Mais je l'aime. J'aurais adoré l'avoir comme amie.
Alors aide-le.
Her şey yolunda.
Comme une amie.
Babalarının felç geçirdiğini öğrenince bir anda hayatları değişen iki kız kardeşi merkezine alan filmin yönetmenliğini François Ozon üstleniyor.
Les filles, je suis très choquée. André nous a expliqué qu'il pouvait plus changer d'avis.
Quoi? Mais si.
Papa, regarde-nous dans les yeux.
Pas de pleureuse.
Daha önce darp raporunuz var mıydı? Şiddet gördünüz mü peki?
Kardeşin o senin. Kapının önünde bırakacak değil ya.
Bak ben kapının önüne kadar geldim. Suna niye böyle yapıyorsun dedim. O zaman istedim mi konuşmak?
Ya ben o zaman gerçekten iyi değildim. Sen benim kocamı tanımıyorsun.
Akşam geldiğimde ikinizi de burada görmek istemiyorum.
Dalgalar ve İzler. Emre Kavuk'un yönetmenliğini üstlendiği film, bir başlarına hayatta kalma mücadelesi veren Suna ile kızı Funda'nın hikayesini anlatıyor.
Bak ben inanıyorum. Her şey çok güzel olacak. Funda.
Anne! Ulan seni gebertirim lan!
Ich möchte ein großer und bekannter Schauspieler werden.
Das ist nicht echt.
Kein Türke würde sagen, ich scheiße in deine Mutter.
Herr Kackficker.
Kaçfikir.
Wie auch immer, das reicht.
Hollywoodlu Türk.
Kein Schweinefleisch essen, aber leben wie die Schweine.
Film hem şöhrete uzanan yolu kısaltmak hem de hoşlandığı kızı etkilemek için İtalyan olduğu yalanını söyleyen Alper'in başına gelen komik olayları ele alıyor.
Kurz vor der Schlachtung zum Islam konvertiert ist.
Dein Ernst, Digga?
Nice place.
Thanks. You want to help us move some boxes? Yeah, sure.
Dehşetin Yüzü. Film, karısına musallat olan iblisi def etmek için kadim bir ritüeli hayata geçirmeye çalışan Donald ve ailesinin hikayesini anlatıyor.
I heard it in this house.
Right behind you. What the hell is going on?
Aralık ayının 4. vizyon haftasında bu filmler sinemalarda sizleri bekliyor. Gelecek haftanın vizyonunda görüşmek dileğiyle.